Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen.
Ben de Berat.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız Berat?
Su ruleti. Az önce yaptık ama gördüğünüz gibi halimiz
Arkadaşlar az önce yaptık. Ka- e, depolama çok kalmadı. Bakın ıslandık hatta birazcık. Şimdi <laughs> şimdi devam edeceğiz.
birazcık. Allah'tan.
Hadi Berat.
Dur şunları şöyle.
Dur, taş kağıt makasla ilk kim yapacak ona bir bak.
Tamam. Bak, bakmadan alacağız. Tamam.
Tamam. Bak gözün kapalı böyle alacağım.
Tamam. Gel.
Şimdi bir sıfır iki sıfır üç sıfır. <laughs> Arkadaşlar bugün neredeyse
Bakma, bakma, bakma.
dur şunu aldım. Bir tane mi?
Al. Evet.
Bir tane mi?
Evet, gel. Alperen.
Evet. Arkadaşlar Alperen çıktı, Berat beni ıslatacak.
Bir, ve bu arada burada çıkan ıslanıyor. You can see me.
O kağıtları al oradan da. Tamam sen atacaksın ya. Bak üstüm yok, üstümü ıslatma.
Şimdi. Tamam canım kuzenim benim.
Dur dur, bir hazır değilim. Hazırım. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar tepsi şu an full su.
Hadi bak gözüm kapalı bak çekiyorum. Bu geldi elime.
Tamam aç. Bu kesin Alperen.
Berat.
<laughs> Berat çıktı arkadaşlar. O yüzden şimdi e, ben ıslatacağım onu.
Berat. Kapat kameraman.
Ben ıslatacağım onu. Evet. Ve ilkten küçüklerle başlıyoruz tabii ki de. Kameraman sen de bu.
Ay. Aa, beni ıslatıyor ya.
Al hadi çek. Karıştır.
Şu. Alperen galiba, neye gördüm ama. Alperen mi?
Alperen.
<laughs> Açılmıyor.
Ver. Berat yazıyor ya. Ama Alperen'miş.
Alperen ya. Arkadaşlar şimdi o beni ıslatacak. Arkadaşlar dışarıda çektiğimiz için sesler gelebilir. Evet hadi.
Ve büyük bardak.
Büyük bardağa geçtik değil mi? Hadi.
Ve kademe kademe bardaklar da büyüyor arkadaşlar.
Tamam hazırım. Hazırım. Niye oraya attın? Ah, arkadaşlar.
O ne bileyim şöyle yaptı, sen şöyle yapıyorsun, üstünden geçti.
Dondum. Dondum.
Ama bak ben şöyle duruyorum, o böyle.
Tamam hadi.
Baksana.
Hadi çek. Gözünü kapa. Hadi Berat hadi ne olur. Alperen olmasın.
Berat.
Aa Berat bir tane.
Ama iki tane gelmiş.
Berat şunu gördüm bir tanesini. Koy onu. Tamam Berat. Şimdi ikimiz de şu an iki de iki yaptık.
Hadi aç artık.
Açılmıyor.
Berat da. Gösterme ya kameraya, boş ver. Evet arkadaşlar.
Kameramana headshot çektim az önce.
Şimdi bunu Berat'a atacağım.
Ha geldi bana geldi.
Kameramana <laughs> headshot çekti Berat bu arada kağıtla.
Dur.
Dur kağıtları çek. Kağıtları çek. Daha var. Ha, arkadaşlar. Hop.
Öğrenmiyorum, çöpe atacaksın.
Aa, kalmamış.
Sıçtı Allah.
Ver lan, ben çekiyorum, ne yapıyorsun?
Tamam çek çek çek.
Berat. <laughs>
Oğlum burada kaç tane Berat var lan?
Ey oğlum aynı aynı. Ben hepsini yaptım. Bakın arkadaşlar.
Hepsi Berat.
Gözüküyor mu? Kameraman gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam.
Hadi.
Ben, aha arkadaşlar şimdi biraz daha büyük bardaklar.
Oğlum hep Berat var orada.
Yerlere atmayın, biz temizliyoruz.
Tamam tamam.
Oo.
Bak ama senin üstün var diye öyle atıyorum. Vallahi yoksa atmam. Sen bakıyorsun.
Aldım da baktım.
Tamam hadi. Kaç? Ne? Berat mı hadi? Ne olur. Alperen ya, ben A gördüm hadi.
Alperen.
Yemin et.
Yemin ederim ki Kur'an.
Be göreyim. Tamam hadi at at hadi.
Alaç!
Ah, arkadaşlar.
Oo, su geldi.
Bak senin üstün var diye vallahi öyle atıyorum.
Bana ne soğuk?
Berat bak şunu şey yapma.
At at at.
Nasıl hoş?
Bu çok soğukmuş. Of, arkadaşlar.
Biz duraklatalım.
Dondum mu? Yapma.
Aa çok acıyor.
Dondum, dondum.
Dondu. Çok soğuk.
Otur. Ver çekeyim.
Arkadaşlar dondular ya.
Arkadaşlar bu ne bu ne?
Bak karıştırdım.
Oo, donuyor.
Alperen.
Alperen ya. Berat bak vallahi insaflı çek.
You can't see me.
Üstüm yok vallahi.
You can't me.
Bak, o soğuktur. Yavaş dök ne olur.
En büyük bardak.
Berat ne olur yavaş dök.
En büyük.
Berat ne olur yavaş dök.
En büyük. Kameraman sus.
Durun be.
Aa, bana attı.
Ben kameramana bir şey diyeceğim. Berat.
Dur dur videoyu.
Berat yavaş dök.
Tamam devam et.
Şunu diyecektim Berat. Sakın şey yapma. Hızlı dök. Vallahi kısa. Üstüm yok bak. Böyle ıslak ıslak bek. Arkadaşlar.
Arkadaşlar abimin son hali şu. Damlalar akıyor. Bak şu tepeni göstereyim.
Al Alperen bak çekiyorum çekiyorum çektim.
Tamam tamam devam.
Ben de böyle.
İki tane gelmiş.
Hangisi?
Koydum. Berat.
Berat.
Bak bakmadım.
Evet. Son bardağımız.
Bak.
Arkada. Ana seninki daha büyükmüş. Ya şanslı ya.
Ya. Ya.
Evet hadi gel.
Ama bak.
Tamam gel.
Yapma bunu.
Tamam yavaş dökeceğim.
Bunu yapma.
Tamam yavaş.
Beyza biraz gel.
Dur şurada dök.
Tamam.
Sonuncuyu da yapmayaydın iyiydi.
Evet arkadaşlar. Bu bu video bu kadardı.
Sırtım.
Dur şimdi.
Herkesin bir halini gösterelim.
Herkesi bir çeksin kameramı.
Şöyle. Niye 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 niye.
Sırtım da böyle.
Bir de bana bakın arkadaşlar.
Şöyle.
Bir de dön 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 dön.
Önüm, arkam.
Öyle yanıyor.
Ay şöyle saçının şurasını gösterelim. Eğil bir şöyle. Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Sen eğil Berat abi. Berat abi de sen eğil.
Evet arkadaşlar.
E, eğil şöyle.
Yaren dur. Tamam. Evet arkadaşlar. Bana verir misin?
Al.
Beni, beni çek yani sen. Berat'takimiz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Sarı valla çok soğuksun.
Tamam. Su ruleti oynadık. Siz de oynayabilirsiniz bu oyunu.
Ya birazcık böyle e, tehlikeli ama şey
Yo, tehlikeli.
Nesi?
atarken böyle yüzüne falan gelse.
Ya bardak falan kaçarsa o tehlikeli de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Ama sakın soğuk su kullanmayın.
Aynen ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.
O.